İş ve inşaat makineleri denildiğinde ilk akla gelen, icadıyla devrim yaratan ve Türkiye'de iş başındayken tutkuyla takip edilen makinelerden biri şüphesiz ekskavatörlerdir. Günümüzdeki güncel versiyonlarına gelmesi hiç kolay olmayan ekskavatörlerin gelişimi neredeyse sanayi devrimine kadar uzanır. Bina yıkımında, hurda istiflemede, boru döşemede, deniz dibi taramada, ormancılık ve madencilik gibi birçok alanda görebileceğimiz ekskavatörler genel olarak toprak kazıp yükleme işinde kullanılır. Gelin izlemekten bıkmadığımız endüstrilerin vazgeçilmez araçlarından biri olan ekskavatörlerin öyküsüne birlikte göz atalım. 1830'larda Amerika'da ticaret ve sanayi merkezleri arasında hızlı, doğrudan ulaşımı sağladığı için demiryolu inşaatları ciddi şekilde yükseliştedir ve işlerin hızlı bir şekilde tamamlanması ile ikramiye kazanan mühendislik firmaları için hız çok önemlidir. Bu süreçte Massachusetts Pelham'dan 22 yaşındaki Amerikalı bir mucit, ayrıca asansör şöhretli Elisha Otis'in kuzeni olan William Otis, demiryolu projelerini zamanında bitirebilmek için hafriyat işlerini hızlandırmanın yollarını arar ve gelişimi hızlanan buharlı makinelerin yükleri daha etkin ve verimli şekilde kaldırabileceğini düşündüğü için mühendis arkadaşı Charles French ile beraber 1835 yılında dünyanın ilk buhar gücüyle çalışan ve ekskavatörlerin atası olarak bilinen shovel tipi makineleri icat eder. Otis aynı zamanda hidrolik ekskavatörün büyük babası olarak bilinir. Yapılan icat 1835 yıllarında Norwich ve Worcester arasındaki demiryolu hatlarının yapımında kullanılır. Daha sonra Philadelphia'ya taşınan Otis, bir prototip oluşturmaya yardımcı olması için bir mühendis ve mucit olan Joseph Harrison Jr.'ın yeteneklerinden yararlanır. 1839 yılında icadı için patent alan ve tasarımı geliştiren Otis, tifo nedeniyle 26 yaşında genç yaşta yaşama veda eder ve ailesinin patenti paylaşma konusundaki olumsuz düşünceleri, göçmen emeğinin hala çok ucuz olması gibi nedenlerle ekskavatörlerin gelişimi patent süresinin dolduğu 1870 yıllarına kadar gecikir. Otis'in icadı 0.8 metreküp kovaya sahiptir ve makinedeki bom hareketleri halat ve zincirlerle sağlanır. Böylece Otis'in tasarımları günümüzdeki güçlü hidrolik ekskavatörlere zemin hazırlar. Gücü iletmek için halat ve zincir yerine sıvı kullanılarak yer çekiminden bağımsız olarak tüm hareketlerde yüksek güç sağlama fikri ise devrim niteliğindedir ve hidrolik ekskavatörlerin yolunu açar. Modellerde modern hidrolik sıvı yerine su kullanılır ve birçok kişi gerçek bir hidrolik ekskavatör statüsüne itiraz etse de hidroliğin su ile çalışan şeklindeki orijinal tanımı hala geçerliliğini korur. Bu itirazın nedeni kepçeyi çalıştırmak için kabloların kullanılması ancak bir dizi çoklu makarayı çalıştıran bir hidrolik silindire sahip bir hibrit makine olmasından kaynaklanır.
Makinedeki kaldırma gücü bir makara sistemini çalıştıran hidrolik silindirle sağlanır ve en önemli avantajları alım maliyetinin düşük olması, ayrıca daha seri çalışarak kullanımının kolay olmasıdır. 1884 yılında Kaptan Richard T. tam olarak 360 derece dönebilen ilk ekskavatörü geliştirir. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde Bucyrus ve Marion Steam Shovel, İngiltere'de Ruston ve Almanya'da Menck firmaları da ekskavatörlerin gelişiminde önemli rol oynar ve pazara giriş yaparlar. 1897 yılında Amerikalı The Kilgore Machine Company şirketi, kabloları ve zincirleri tamamen ortadan kaldıran, 4 doğrudan etkili buhar silindiri kullanılarak yapılan ve neredeyse tamamı çelikten inşa edilmiş, önceki tasarımlardan çok daha sağlam ve dayanıklı olan ilk tamamen hidrolik ekskavatörü geliştirse de hidrolik sistemde sıvı olarak su kullanılan bu ekskavatörler pek başarılı olmaz. 1925 yılında 360 derece dönebilen Bucyrus 120B satışa sunulur. 1927 yılında Amerikalı şirket Bucyrus, Bucyrus Erie'yi oluşturmak için Erie Steam Shovel Company ile birleşir. 1930'lu yıllara gelindiğinde buhar gücüne dayalı ekskavatörlerin yerine kapasite ve tasarım olanakları bakımından yeni bir çağı başlatan dizel motor teknolojisine dayalı ekskavatörler alır. Daha sonra Raiffeisen tarafından 1941 yılında geliştirilen araç üzerinde monteli şekilde ilk yağlı hidrolik sisteme dayanan ekskavatör üretimini Gradle markası yapar. Geliştirilen modelin haklarını 1946 yılında Warner and Swasey Company şirketi alır. Günümüzde de üretime devam eden Gradle şirketinin geliştirdiği teleskopik bom yapısıyla kovanın dönebilmesi özelliği o zamanlar sektörde çığır açar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya endüstriyel ve ekonomik bir toparlanma dönemi geçirir. 1948 yılında mali zorluklar içinde olan iki İtalyan kardeş Carlo ve Mario Brunelli tarafından seri üretilen ilk lastikli ekskavatör prototipi geliştirilir. 1949 yılında Japon Hitachi şirketi kablo ve halatlı sistemi olan U05 model ekskavatörü ve bir yıl sonra Japonya'da savaş sonrası yapılanma için kullanılan U06 model ekskavatörü üretir. 1951 yılında Fransa'da Poclain şirketi tarafından dünyanın ilk tam anlamıyla hidrolik ekskavatörü Model TU üretilir. Model araçüstü monteli ve yarım çember kadar dönebilir özelliklere sahiptir. Modelde kazma gücünün iletilebilmesi için kullanılan halat ve vinçler yerine hidrolik pompa ve silindirler kullanılır. Hidrolik güç aracın bağlı olduğu traktörlerden tahrik alarak çalışan bir pompadan sağlanır. 1952 yılında Joseph Cyril Benford tarafından kurulan JCB şirketi, JCB MK1 kazıcı yükleyici ekskavatörü üretir. 1954 yılına gelindiğinde mali zorluk yaşayan İtalyan Brunelli kardeşlerden lastikli ekskavatör patentini ve üretim haklarını satın alan Sicam, daha sonra araç üstü hidrolik ekskavatör olan ve kendi ekseni etrafında 360 derece dönme kabiliyetine sahip Jumbo S25 modelinin üretimini gerçekleştirir.
Aynı yıl Alman Liebherr şirketi Avrupa'nın ilk hidrolik ekskavatörü olan L300'ün seri üretimine başlar. Aynı yıl Alman Demag şirketi tarafından günümüz ekskavatörlerinin en yakın örneği olarak gösterebileceğimiz dünyanın ilk dizel motorlu tam hidrolik paletli ekskavatörü B504'ün üretimi yapılır. B504 o kadar etkili olur ki özellikleri artık endüstri için bir standart haline gelir. Ayrıca yıllar önce Ford Model T'nin devrim niteliğindeki çıkışı ile eyaletler arası otoyolların gelişiminin önünü açması ve Eisenhower'ın eyaletler arası karayolu sisteminin geliştirilmesine kısa süre içinde başlanması B504 için harika bir zamanlama olur ve bu zamanlama Amerika'daki inşaat sektörünün hiç olmadığı kadar büyümesini sağlar. 1961 yılında yine Poclain şirketi ilk 360 derece dönüşlü hidrolik ekskavatörü olan TY45 modelini üretir ve kullanıcılara sunar. Aynı yıl Fransız Sicam şirketine teknolojik olarak bağlı olan Mitsubishi Heavy Industries, Japonya'nın ilk hidrolik ekskavatörü olan Mitsubishi Heavy Industries Jumbo Y35 tipi ekskavatörlerin üretimini gerçekleştirir. 1964 yılında JCB şirketi ilk paletli ekskavatörü olan JCB 7'yi kullanıcılarına sunar. 1965 yılında Japonya'da Hitachi şirketi yabancı teknolojik işbirliğine dayanmayan, tamamen yerli teknolojiyle üretilen UH-03 hidrolik ekskavatörünü üretir. Ayrıca yine 1960'larda Japonya, artan iş gücü nüfusunu barındırabilmek için kentsel gelişmeyi gerektiren ciddi bir ekonomik artışın içindedir. Barınma sorunu için yerleşik kentsel alanlarda yapılan çalışmalarda hantal geleneksel ekskavatörler yerine daha kompakt bir alternatifin gerekliliği doğar. Bu talepten yola çıkan Yanmar şirketi daha dar alanlarda çalışılmasını sağlayan ve ilk kompakt yani mini ekskavatör olan YNB-300'ün üretimini gerçekleştirir ve model kısa sürede yaygınlaşır. 1970'ler hidrolik yaratıcılığın 10 yılı olarak kabul edilir. Bu yıllarda Caterpillar, basınç dengelemeli eksenel pistonlu pompanın patentini alır. 1972'de tamamen Caterpillar tarafından tasarlanan, Brezilya ve Belçika tesislerinde üretilmiş olan Cat 225 model ekskavatörünü piyasaya sunar. 1977 yılında Case, Poclain şirketini satın alır. 1978 yılında ise Güney Koreli Doosan şirketi ilk ekskavatörünü üretir. 1980'lere gelindiğinde OK tarafından 23 metreküp kova hacmine sahip RH300 modeli geliştirilir. 1985 yılında Doosan şirketi kendi markalı Solar isimli ekskavatör serisini geliştirir. 1991'de Volvo, 1890'da kurulan ve 1939 yılında Ackermann 300 model ilk ekskavatörünü piyasaya süren İsveçli Ackermans şirketini satın alır. 1997 yılında Güney Koreli Doosan şirketi Solar V isimli ekskavatör serisinin üretimine başlar.
1998'de Yanmar şirketi tarafından ilk sıfır arka dönüşlü ekskavatör olan Yanmar V040 piyasaya sürülür ve kısa süre sonra birçok mini ve mikro ekskavatörün üretimi onu takip eder. Aynı yıl Volvo, Samsung'un Kore'deki inşaat ekipmanları bölümünü satın alarak Asya'da endüstriyel bir kale kurar ve bir yıl sonra EC210 ve EC240 model yeni nesil ekskavatörlerin üretimini gerçekleştirir. 2001 yılında Volvo, B serisi ekskavatörleri piyasaya sürer. 2005 yılında Hitachi İnşaat Makineleri çift kollu ekskavatörü Astaco'yu geliştirir. Astaco geri dönüşüme katkıda bulunma, tehlikeli maddelerin elleçlenmesi ve kurtarma faaliyetleri gibi çeşitli alanlarda faaliyet gösterir. Aynı yıl Doosan, DX serisi 4. nesil ekskavatörlerini piyasaya sürer. 2008 yılında bozulmadan olduğu gibi kalan dünyanın en büyük buharlı ekskavatörü, Amerikan kasabası Leroy'da bulunan bir Marion makinesidir ve Ulusal Tarihi Yerler Sicilinde listelenir. 2011 yılında Volvo, D serisi ekskavatörlerinin üretimini gerçekleştirir. Günümüzde ise artık ekskavatör kapasiteleri 50 metreküpün üzerine çıkar. Bunlara örnek verecek olursak, Caterpillar'ın 2011 yılında Bucyrus markasını satın almasıyla bünyesine kattığı 4500 beygir gücündeki 6090 FS model en büyük hidrolik ekskavatörünün çalışma ağırlığı 980 ton, kova kapasitesi ise 52 metreküptür. Bunun yanı sıra Hitachi'nin çalışma ağırlığı 811 ton ve kova kapasitesi 42 metreküp olan Hitachi X8000-6 modeli, Liebherr'in çalışma ağırlığı 810 ton ve kova kapasitesi 42 metreküp olan Liebherr R 9800 modeli ve Komatsu'nun çalışma ağırlığı 752 ton ve kova kapasitesi 42 metreküp olan Komatsu PC 8000 örnek olarak gösterilebilir. Ayrıca tüm bunlara ek olarak Alman şirketi Krupp tarafından enerji ve madencilik firması Rheinbraun için 1978 yılında yapımı tamamlanan Bagger 288 ekskavatörü 13.500 ton ağırlığı ile dünyanın en büyük ve en ağır ekskavatörü olur. 1995 yılında da yerini biraz daha ağır olan Bagger 293 ekskavatörü alır. 2014 yılında Volvo, E serisi ekskavatörlerin üretimini gerçekleştirir. 2015 yılında Case, CX210D, CX250D gibi modellerin olduğu D serisi paletli ekskavatörlerinin lansmanını gerçekleştirir. Türkiye için ise markaların detaylı tarihlerine girmeden genel anlamda birkaç bilgi vermemiz gerekirse 1973 yılında C50 adı verilen 0.6 metreküplük kepçe kapasitesiyle ilk Türk ekskavatörü motor dışında tamamen Türk mühendis ve işçilerinin emekleriyle Devlet Su İşleri tarafından Ankara'da üretilir. İsminin C50 olmasının nedeni Cumhuriyet'in 50. yılında üretilmiş olmasıdır.
Günümüzde ise Ankara merkezli Hidromek, Gaziantep merkezli MST, Mersin merkezli Çukurova şirketlerine ait ekskavatörleri görebilmemiz mümkündür. Ayrıca 2020 yılında Hidromek tarafından çevre dostu ve Endüstri 5.0 standartlarındaki teknolojilerle donatılmış, dünyanın ilk elektrikli ve lastik tekerlekli şehir ekskavatörü olan Hicon 7W, Gebze'de bulunan TÜBİTAK Mükemmelliyet Merkezleri açılış töreninde görücüye çıkar. Böylece herkesin ilgisini çeken araçlardan biri olan ekskavatörlerin tarihine genel hatlarıyla göz atmış olduk.